Evet arkadaşlar, bir önceki videomuzda şiir konularına göre şiirleri ve şiirde en çok kullanılan dört tane söz sanatımı görmüştüm. Şimdi geldim düz yazı türlerine, olay yazıları diyorum ve hikaye, öyküyle başlıyorum. Aslında sizin de çok yakından bildiğiniz bir tür. Olmuş ya da olabilecek olayları, yaşanmış ya da yaşanabilecek olayları da diye, diyebilirim. Belli bir plan çerçevesi içerisinde yer ve zamana bağlı olarak anlatan yazı türüne ben hikaye, öykü diyorum. Olmuş ya da olabilecek olayları belirli bir plan çerçevesi içinde. Şimdi özelliklerine baktığımda yaşanmış ya da yaşanılabilir olaylar anlatılır. Tamam. Dar bir zaman, yanlış olmuş. Dar bir zaman dilimini kapsar. Dar bir zaman dilimini kapsıyor romana göre. Roman türüne göre daha kısa eserlerdir. Karakter sayısı azdır. Anlatılan olayla ilgili yer ve zaman bellidir. Hikayede serim, düğüm, çözüm bölümleri vardır. Hani kompozisyonlarda diyoruz ya arkadaşlar, giriş, gelişme ve sonuç bölümlerinize dikkat edin. İşte o kompozisyondaki giriş, gelişme, sonuç bölümü olay yazısında arkadaşlar serim, düğüm, çözüm. Serim eşittir giriş, düğüm eşittir gelişme, çözüm eşittir sonuç oluyor. Kısa soluklu eserlerdir. Olay başlangıçtan sona doğru giden bir olayın parçasıdır diyorum. Şimdi karakterlerim az, yer ve zamanım belli, kısa soluklu romana göre eserlerdir diyorum ben. Şimdi e, hikaye ögelerim var. Hikaye ögeleri arkadaşlar bunlar romanda da var ama daha çok hikaye ögeleri başlığı altında veriliyor. Ne? Olayım var, kişilerim var, yerim var, zamanım var, anlatıcım var diyorum. Olay, her hikaye bir olay etrafında şekilleniyor. Yani bana bir olay anlatacak, bir hareketlilikten bahsedecek. Anlatılan, hikayede anlatılan olay genellikle yüzeyseldir. Tek kısmıyla anlatılır bana. Hikayede anlatılan olay okurda merak uyandırır. E ne, ne yapacağım ben? Merak edeceğim ki bir sayfa daha, bir sayfa daha ilerle, ilerleyeceğim diyorum. Şahıs kadrosu kişi ve karakterler olarak da karşıma geç, geliyor. Yazınsal ürünlerin temel amacı insanı anlatmaktır. Evet, insandan yola çıkacak. Bu yüzden insansız bir öykü ben düşünemiyorum. Yani insan muhakkak olacak. Hikayede birden fazla kahraman olabilir. Evet, birden fazla, işte çocuk olur, anne olur, baba olur, teyze olur, hala olur ama asıl kahramanı, yani asıl bana olayı yaşayacak olan bir ya da iki kahramanı vardır. Yani genellikle olaylar onların etrafında şekillenir.
Hikayede kahramanlar anlatılırken kişilik özelliklerine ayrıntılı olarak yer verilmez. İç konuşması olur, psikolojisi olur, ne düşündüğü olur. Bunların ayrıntısına çok fazla girilmiyor arkadaşlar. Zaman, hikayede anlatılan olay belli bir zaman dilimini kapsar, belli bir da zaman dilimine sığdırılır. Bu bir gün olur, bir an olur, bir mevsim olur, bir dönem olur, bir yıl olur. Yani belli bir zamanı kapsayacak. Ee, olayın yaşandığı dönem, an, mevsim ya da gündür de demişim zaten. Yer, mekan, olayın yaşandığı çevre veya mekandır. Ve bu arkadaşlar olayın yaşandığı yer okuyucu da e, hikayeyi daha kalıcı hale getirir. Akılda kalmasına yardım eder. Şimdi anlatıcı, anlatıcı hikayelerde, e, hikayelerdeki anlatım iki şekilde benim karşıma gelir. Ya birincil anlatımdır ya üçüncül anlatımdır. Şimdi birinci, birinci kişili anlatım veya kahraman bakış açılı anlatım olayın içerisinde o hikayedeki kahramanlardan birinin anlatmasıdır. Yani nasıl? Hikayede, hikaye kahramanlarından birinin ağzından yapılan anlatımdır. Bak örnekte oradan hemen trene binerek Ankara'ya geçtim, olayı yaşıyorum. Ya da oradan hemen trene binerek Ankara'ya geçtik, yine olayın içerisindeyim. Yani kahraman yaşanılan olayların içerisinde olması gerekiyor. Birincil, birinci kişili anlatımda ya da kahraman bakış açılı anlatımda. Ama eğer ki anlatan kişi olaylara hani hakimse ve dışarıdan gözlüyor, gözlemliyorsa bu arkadaşlar üçüncü kişili anlatım <coughs> veya hakim, ilahi bakış açılı anlatımdır. Eğer ki anlatan kişi olayları gözlemliyorsa, olaya dahil değilse. Ahmet bu olayın sonuçlarını kestirmeye çalışıyordu. Ne yapacağını bilemiyordu gibi şeklinde karşıma gelir. Bak unutmuyorsun. Birinci kişili anlatımda olayın içerisinde kahraman var. Var yani yaşıyor. Yaptık, geldim, gittik gibi. Ama üçüncü kişili anlatımda olayın içerisinde kahraman yok. Kahraman sadece dışarıdan gözlemliyor neler olup bittiğini diyorum. Şimdi e, hikayenin bölümlerine bakacağım. Demiştim ya serim, düğüm, çözüm bölümlerinden oluşuyor. Üç bölümden oluşuyor. Serim bölümü hikayenin giriş bölümüdür arkadaşlar. İşte olay, olay e, ne tarz bir olay olacağı hakkında bana bilgi verir. Kişilerin kimler olduğu hakkında bilgi verir.
E, düğümde ise bu bölümde arkadaşlar düğüm biliyorsunuz kompozisyonda gelişme bölümüdür demiştim. Düğümde olaylar karmaşık bir hale gelir. Her şey iç içe geçer. Her şey yaşanır. Ee, ve e, kahraman bu bölümde sürekli bir mücadele halindedir. Bir şeyleri yoluna koymaya çalışır. Yani arkadaşlar düğüm bölümü hikayenin en geniş bölümüdür. Sonuç bölümünde ise e, merak artık biter ve hikaye sona erer, sona bağlanır diyorum. Gideri, giderildiği bir sonuca bağlanarak giderildiği, merakın giderildiği bölümdür diyorum. Evet, geldim e, roman e, yazıma ben, e, türüme. Roman toplumların veya bireylerin başından geçmiş ya da geçmesi mümkün olayları geniş bir çerçevede anlatan yazı türüdür. Yaşanmış ya da yaşanılabilir olaylar anlatılabilir, olabilir. Geniş bir zaman sürecini kapsıyor ve olaylarla ilgili yer ve zaman da bellidir ama daha geniştir. Unutmuyorum, kahramanların sayısı daha fazladır hikayeye göre. Serim, düğüm, çözüm bölümleri vardır. Hikayeye göre daha uzun eserlerdir. Şimdi hikaye ile roman arkadaşlar birbirine çok benzeyen iki türdür. Evet, kitabın ben inceliğine ya da kalınlığına göre bu hikayedir ya da bu romandır ne yapıyorum diyebiliyorum. Ama tabii ki bunların da birbirinden ayrışan yönleri var. Hemen şurada hikaye ile romanın arasındaki farkları arkadaşlar size söyleyeyim. Hikaye kısa veya orta uzunlukta bir yazıyken roman daha geniştir diyorum. Bu birinci uzunluk bakımından. Hikayede kişi sayısı romana göre daha azdır, romanda daha fazladır ve hikayede kahramanların tanıtımında ayrıntıya girilmiyor ama romanda kahramanları her yönüyle anlatıyor. anlatıyor. İşte fiziki özellikleri, psikolojik özellikleri, her yönüyle iç konuşmaları, her şeyine yer veriyor. Hikayede genellikle bir tek olay anlatılırken romanda birbirine bağlı birden fazla olay zinciri vardır. Hatta şunu ben söyleyebilirim. O olay zincirinden arkadaşlar bir hikayede oluşturulabilir yani. Unutmuyorum. Hikayede olaylar kısa bir zamanı kapsıyor. Bir gün olur demiştik, bir an olur, bir mevsim olur, bir yıl olur. Ama romanda daha uzun bir zaman dilimi kapsanır. Yıllar olur. Yani yılları kapsar gerekirse diyorum. Hikayeler kısa olduğu için anlatım yalın ve anlaşılır. Romanda ise anlatım daha ağır ve sanatlı bir dil vardır diyorum. Evet arkadaşlar, yani kişi bakımından ayrılan yönleri var. E, zaman bakımından ayrılan, yer bakımından ayrılan yönleri hikaye ve romanın fazla, bunları unutmuyoruz. Anı, hatıra. Evet, baktığımızda yaşanmış olayların üzerinden zaman geçtikten sonra yazıldığı edebi türe anı, hatıra diyorum. Bir kişinin yaşadığı veya tanık olduğu olaylar anlatılır. Yazar olayları kendi bakış açısından anlatır çünkü kendi yaşamıştır. Geçmişe ışık tutar, tarihsel olayların öğrenilmesine katkıda bulunur. Yani bazen arkadaşlar aradan yıllar geçtikten sonra tanınmış insanların anı kitapları olabiliyor. Anı defteri kitaplaştırılıyor daha doğrusu. Ve on, o anı kitaplarından yola çıkarak o dönemdeki, o zamanda e, yazdıkları mesela anılarından ben ne yapıyorum? Bilgiler edinebiliyorum. Yani ha demek ki bu şekilde yaşamışlar. Ha demek ki işte anlayış buymuş şeklinde ne yapıyorum? Bilgi, bilgi edinebiliyorum. Aynı durum arkadaşlar günlükte de söz konusu. Şimdi e, birazdan günlüğe geleceğim. E, günlük diğer bir ismi günce. Düzenli bir biçimde yazılan, tarih atılarak yazılan bir kimsenin yaşamı boyunca duygu ve düşüncelerini günü gününe anlattı. Anıdan farkı da arkadaşlar budur. Anıda ne yapıyorum? Geçmiş bir zamanı yazıyorum. E, günlükte ise günü gününe tarihi atarak yazıyorum. O gün ne yaşadıysam e, yaşadığım olayları. Günü gününe tarih belirtilerek yazılıyor. Kısa yazılardır ve kaleme alan kişinin yaşamından izler taşır. İçtendir. Anlatımda iç konuşma tekniğinden yararlanılır. Yani hangi olayı anlattıysam o gün yaşadığım, o olayla alakalı kendi düşünceme de iyi ya, iyi ya da kötü yer verebiliyorum. Doğrudan anlatım yöntemi benimsenir. Çünkü direkt kendim yazıyorum, yaşadım, yaptım, böyle olmamalıydı şeklinde. Gerçekler, yaşanılanlar değiştirilmeden, çarpıtılmadan yazılır. E, tarih, biyografi, anı için birer e, kaynak belge değeri taşır, kaynak değeri taşır. Hatta arkadaşlar e, çoğumuzda, çoğumuzun da günlük e, defteri vardır. Mesela günlük tutmaya başladım diyebiliyorum. Ne yapıyorum? Yastığımın altında ya da annemin babamın okumasını da istemiyorum. Hani gibi. E, işte burada arkadaşlar o iç konuşma tekniği, içtenlik orada zaten ortaya çıkmış oluyor. Ama o benim özelim diyebiliyoruz. E, Tarih, biyografi, anı için birer belge değeri taşır. Üzerinden zaman geçtikten sonra bu günlükte yazdıklarım ne oluyor? Anılaşıyor arkadaşlar. E, anıda da söylemiştim. E, ne yapıyor? E, bunlar belge niteliği olarak karşıma çıkıyor. Ha, diyoruz ki o zamandaki yönetim anlayışı buymuş. O zaman da insanların bakış açısı buymuş şeklinde ne yapıyorum? Fikirler yürütebiliyorum. Ama tabii ki günlük ve anı farklı kavramlar. Günlükte olaylar günü gününe yazılıyor. Anıda ise üzerinden belli bir zaman geçtikten sonra yazı, e, şey yazılıyor. Bir bakıma günlük geleceğe yönelik iken anı ise geçmişe yöneliktir diyorum. Geldim fable'a. Fable arkadaşlar hepinizin de yakından bildiği bir tür. Diğer ismi öykünce. Ee, insan dışındaki canlı cansız varlıklara insan özelliği verilerek başlarından geçen olayların insanlara ders verecek şekilde anlatıldığı kısa yazılara fable deniyor. Ve bu burada arkadaşlar fable'lar kısa kısadır ve bunların sonunda e, hayvanlar, cansız varlıklar üzerinden insanlara bir ders verilmek amaçlanır. Sonunda ders verme amacı taşıyan yazılardır. Genellikle hayvanlar ve bitkiler konuşturulur. Fable kahramanları insanlar gibi düşünür, insanlar gibi konuşur, tıpkı insanlar gibi davranır diyorum. Bak bir örnek verdim. Hemen okuyalım. Leylek anne yavrusunu sürekli uyarıyormuş. Şunu böyle yapma, bunu böyle yapma. Öyle eğri büğrü yürüme, doğru dürüst yürü. Canına tak eden yavru leylek annesine şöyle demiş. Peki sen doğru dürüst yürü önümden de ben de yürümek nasılmış öğreneyim. Yani büyüklerimizin küçüklerine davranışlarıyla sözel bir şekilde değil de davranış olarak örnek olması gerektiğinden bahsediyor. Bana bunun mesajını veriyor. Geldim masala. Olağanüstü olaylarla süslü, olağanüstü kişilerin başından geçen, zaman ve yer kavramları belirli olmayan hayali olayların anlatıldığı yazılara masal diyorum. Masalda da arkadaşlar eğiticilik ve öğreticilik esastır. Masaldaki olaylar gerçek olaylara uymaz. Yani gerçekte olabilecek olaylar değildir. Mesela masal kahramanları hiç yaşlanmıyor. Mesela yaş kavramı yok. Ama gerçek hayatta öyle midir? Hayır, yıllar geçtikçe yaşlarımız da ilerliyor. Masal kahramanları olağanüstü özelliklere sahiptir. Kimi insanlar kılık değiştirip hayvan kılığına girebilirler.
Masalın geçtiği yer ve zaman belirsizdir. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde diye başlar hatta, değil mi? Bir tekerlemeyle de başlar. Mekan büsbütün gerçek dışı ülkelerdir. Genellikle olaylar memleketin birinde geçer. Genellikle. Memleketin birinde bir padişah varmış. Geçen kişiler de öyledir işte, padişahtır, sultandır gibi. Masallarda zamanında ger- masallarda zamanın gerçek zamanla hiçbir ilgisi yoktur. E, masallardaki karakterler cinler, periler, devler ve hayvanlar da olabilir. Masallar tekerlemeyle başlar ve tekerlemeyle biter. Daha demin de söyledim. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, pirelel tellal iken diye başlar. En sonunda da ne yapar? Gökten üç elma düşer. İşte biri sana, biri bana diye de bitirirler. Masallar hep mutlu sonla biter. E, çünkü eğiticilik ve öğreticilik esas. Yani iyiler her zaman kazanır arkadaşlar masalın sonunda. Kötüler ise her zaman kaybeder. İyiler mükafatlandırılır, kötüler cezalandırılır. Bunu unutmuyoruz. Ulusal konulara yer verilmez. Evrensel konular ve mesajlar içerir. Yani e, bir masal vardır. Bu Türkiye'deki çocuğa da aynı mesajı verebilmeli. Almanya'daki, Amerika'daki çocuğa da aynı mesajı verebilmeli. Bu sebepten dolayı evrensel konular ve mesajlar içeriyor. Masallar halkın anlayabileceği bir dilde, yalın, sade bir dille oluşturulur. Masallarda da serim, düğüm, çözüm bölümleri vardır. Masallarla alakalı arkadaşlar yer ve zamanın belirsiz olduğunu, insanların olağanüstü özelliklere sahip olduğunu, insan dışındaki varlıkların da yer aldığını, tekerlemeyle başlayıp tekerlemeyle bittiğini ve en önemlisi iyilerin her zaman ödüllendirildiğini, kötülerin ise her zaman cezalandırıldığını unutmamamız gerekiyor masallarla alakalı. Gezi yazısı, seyahatname diyorum. Hemen gezi yazısına baktığımda gezip görülen yerlerin ve o yerlerle ilgili izleni, izlenimlerin anlatıldığı yazı türüdür. Bak, gezip görülen yerler ve o yerlerle ilgili izlenimler. Her şey arkadaşlar. Coğrafi yapısı, kültürel yapısı, her şeyleri. Nasıl bir yerde bulunuyor, insanları nasıl, pazar yerleri nasıl, oraların gelenekleri, görenekleri nasıl vesaire vesaire. Gezip görülen yerler edebi bir üslupla anlatılır. Yazarın duygu ve düşüncelerini de içerebilir. Gözlem gücüne dayanır. Anlatılanlar gerçektir, hayal ürünü değildir. Şimdi gezi yazısı türüyle alakalı arkadaşlar, yani siz okuyabilir misiniz bilmiyorum, ben size okuyacağım. Bir örnek e, koydum. Mesela Üsküp'te Türk evleri diye. Üsküp, Üsküp Türk kesiminde beni hep sıcak bir Anadolu havası kucakladı.
Ne? Kendi düşüncesine yer vermiş. Çocukluk günlerimin taş döşeli sokaklarından birisine benzer bir sokaktan geçerken sordum. Bakın ne yapıyor? Zihinde arkadaşlar bir tabloda oluşturuluyor, oluşturuyor. Taş döşeli sokaklarından birine benzer bir sokaktan geçerken. İsminin Evliya Çelebi Sokağı olduğunu söylediler. Evlerin kapıları, pencereleri, perdeleri, boyaları beni bırakmıyorlardı. Büyük kervansarayların, yıkılmış camilerin, hamamların karşısında durdum. Burası Demirciler Çarşısı'dır. Devamı bizi Kazancılar Çarşısı'na götürür. Sonra yolumuzun üzerinde bit pazarı var dediler. Ne? Zihinde o tablo oluşuyor mu arkadaşlar? Bir ilerleme. Burası Demirciler Çarşısı, devamı Kazancılar Çarşısı, sonra bit pazarının olması. Demirciler Çarşısı, Kazancılar Çarşısı, bit pazarı bugün Anadolu'da hemen hemen her şehirde rastlayacağımız yerler. Demirciler ve Kazancılar Çarşısı'na hakim olan Kurşunlu Han dört yüz yıldan beri ayakta. Müslihiddin Abdülgani isimli bir müezzin yaptırmış. Molla Müslihiddin ikinci Selim'in alimlerinden. Kurşunlu Han iki katlı, içerisinde altmış dört odası var. Muhteşem kapısı emikli bir kapı. Merhum Arif Nihat Asya'yı hatırladım. Kitaplarından birine Enikli Kapı ismini vermişti. Hana gelen kervanlar için büyük kanatlar açılıyormuş. Yolcular için ise sadece küçük kapı. Anadolu'da hala enikli kapılar vardır. Kurşunlu Han Osmanlı İmparatorluğu'nun bize gurur veren eserlerinden biri. Han içerisinde yolcuların yüz kadar hayvanını barındıran bir de ahır var. Ne yaptı? Üsküp'ün, Üsküp'ün belirli bir yerinin bana, belirli bir yerini bana anlatmış oldu. Bilgisini vermiş oldu. Geldim, geldim biyografiye. Tanınmış eserler yazmış, ün bırakmış kişileri tanıtmak amacıyla yazılan yazılara biyografi. Yani bir kişinin, tanınmış bir kişinin hayatını başka bir kişi kaleme alacak. Önemli kişilerin hayatı başkası tarafından anlatılır. Anlatılan kişinin hayatı tarih sırasına göre ele alınır. Kurgusal değildir, gerçektir. Üçüncü kişinin ağzıyla anlatılır. Yani dışarıdan bir kişi. Burada dedik ya başkası tarafından anlatılır. Hemen biyografi, mesela Cem Yılmaz'ın biyografisini şöyle e, örneğini koydum. Cem Yılmaz yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yetmiş üçte İstanbul'da doğdu. Boğaziçi Üniversitesi Turizm ve Otelcilik bölümünde okurken Leman dergisinde karikatür çalışmalarına başladı. İlk stand-up gösterisini Leman Kültür'de bin dokuz yüz doksan beşin Ağustos ayında gerçekleştirdi. doksan beş Aralık'tan itibaren de Beşiktaş Kültür Merkezi bünyesi altında gösterilerine devam etmektedir.
iki bin bir yılı sonuna kadar toplam gösteri sayısı bin iki yüzün üzerinde olup bunların hemen hepsi kapalı gişe oynayarak kırılması güç bir rekorunda sahibi olmuştur. Türkiye'nin birçok ilinde sahnelediği gösterisini aynı zamanda Avrupa'nın önde gelen şehirlerinde ve de Amerika Birleşik Devletleri'nde yine aynı başarı ile sahneye koymuştur. Leman dergisinde yayınlanan çalışmalarını Karikatürler isimli kitabında yayımladı. Şu anda kitabı on dördüncü baskısındadır. doksan sekiz yılında Ömer Vargı'nın yönettiği Her Şey Çok Güzel Olacak isimli sinema filminde Mazhar Alanson ile başrolü paylaştı. Bu filmi Türkiye ve Avrupa'da yaklaşık bir milyon sekiz yüz bin kişi izledi diyoruz. Ne yaptı? Cem Yılmaz hakkında, hayat hakkında, neler yaptığı hakkında bana bilgi verdi. Otobiyografi ise öz yaşam öyküsüdür arkadaşlar. Bir insanın kendi hayatını kendisinin yazdığı eserdir. Biyografilerde kişinin hayatı, çalışmaları başkası tarafından yazılırken otobiyografide ise kendisi yazılıyor. Biyografide başkası yazıyor, otobiyografide kendin yazıyorsun. Kaynak olarak kişi kendisini ve aile büyüklerinden bilgiyi kullanır. Onlardan aldığı bilgileri kullanır. Birinci kişi ağzından anlatılır. Mesela işte atıyorum şu yılında şurada doğdum, ilk ve orta öğrenimimi şurada tamamladım diye devam eder. İşte e, Işın Yaman Koleji'nde Türkçe öğretmenliği yapmaktayım diye de bitirebilirim. Haber yazısı bir olay ya da olgu üzerinde edinilen bilgiye haber denir. Bu bilginin gazete, dergi gibi yayın organlarına ya da radyo, televizyon gibi iletişim araçlarıyla top-, topluma sunulmak üzere yazılı metin haline getirilmesine haber yazısı denir. Haber toplayan kişilere biliyoruz muhabir deniyor. Haber yazılarında temel ilke arkadaşlar nesnel olması, herkes tarafından kabul edilir, doğruluğu veya yanlışlığının tartışılmaması gerekiyor. Haber ilginç, yeni, doğru ve önemli olmalıdır. Bir haber yazısı beş N bir K K kuralına uymalıdır. Yani bunun cevabını vermelidir. Kim, ne, nerede, ne zaman, nasıl, niçin sorularına net bir şekilde cevap vermelidir diyorum. Son olarak da mektuba bakıyorum. Kişiler veya kurumlar arasında özel veya resmi haberleşmeyi sağlayan yazı türüdür diyebilirim arkadaşlar. E, mektup için. E, mektubu olay, olay yazısına da dahil edebilirim, düşünce yazısına da dahil edebilirim. Yazıldığı şekillerine göre ayrıntıları zaten ilerleyen zamanlarda mektupla alakalı göreceğiz.